Merhaba arkadaşlar, ben Şengül, Şen Tarotları kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Koç burcunun güzelleri, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Karşılıklı irtibat kuramadığımız için ancak bu kadar sorabiliyorum. Evet arkadaşlarım, güzel insanlar, sizlere şöyle bolca bir tarot açmak istiyorum. Mart ayında bakayım aşkınız, işiniz, sağlık durumunuz, ekonomi durumunuz ne yönde ilerleyecek? Şöyle bir bakalım mı güzeller, Koç burcunun güzelleri. Hadi bakalım başlayalım. Daha fazla vakit kaybetmeden şöyle sizlere bolca bir tarot açmak istiyorum arkadaşlar. Canlarım benim, güzel insanlar. Şöyle etki altında mıyız sevgili Koç burcunun güzelleri? Arkadaşlar şöyle düz tutayım ki ekranı da göremediğim için. Evet. Karıştırmak istiyor. Evet sevgili Koç burcu arkadaşlarım için Mart ayı açılımı yapmak istiyorum. Sevgili Koç arkadaşlarım, çift geldi kartımız. Bakayım Koç arkadaşlarımızı, koçların güzellerini neler bekliyormuş. Evet arkadaşlarım, şöyle bolca açalım ki her şey ortaya çıksın sevgili arkadaşlarımız için. Evet arkadaşlar, güzellerim benim, çok güzel, tamamdır. Evet Koç burcunun güzelleri, ekranı da doldurduk. Şöyle yapayım masamı. Etki altındayız burada arkadaşlar. Neyin etkisi altında kaldık? İş hayatının etkisi altında mıyız? Yoksa sağlık sıkıntımız vardı, onun etkisi altında mıyız? Yoksa birilerinden etkilendik de aşk etkisi midir? Bakın burada birilerinin etkisi altındasınız sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Evet sevgili arkadaşlar, buraya geldiğinizde ise geriye bakacaksınız. Belki de bu etkisi altında kaldığınız bir iş hayatınız da olabilir. Ya da bir olumsuz aşk hayatı da olabilir. Ya da bir sağlık sorunu da olabilir arkadaşlar. Bakın burada onun etkisi altında olabilirsiniz. Bunu tabii sizler biliyorsunuz. Bu etkiden kurtuluyorsunuz bakın burada. Burada kurtulduktan sonra geriye bakış yapacaksınız. Nerede o eski günler dercesine bakın burada savaştan çıkmış. Geriye bakıyorsunuz ya da elinizden tutmamış kişilere karşı da bir bakış olabilir bu. Siz misiniz dost veya siz misiniz arkadaş deme durumlarınız da var bakın. Görüyorsunuz değil mi? Arkaya bakıyorsunuz ve şu iki kişiye bakıyorsunuz. Ardından güzel günler sizleri bekliyor demektir. Çünkü şans kartıdır, denge kartı. Bazı arkadaşlarımızın biraz böyle bir denge sıkıntısı da olabilir. Hani genel yorum olduğu için direkt olarak tek yoldan gidemiyorum arkadaşlar.
Bazı arkadaşlarımızın denge sıkıntısı olabilir. Bazı arkadaşlarımız ise güzel günlere, şu savaşın ardından güzel günlere geçeceğini gösteriyor. Bakın sağlık olarak da canlılık geleceğini söylüyor. Çünkü burada bir atak durumu var. Bir serin rüzgarlar estiriyorsunuz. Böyle bir anda bir atlama durumu. Ondan sonra durulma veya gerçek aşkı bulacaksınız. Gerçek sağlığınıza kavuşacaksınız. Hiç fark etmiyor. Geçmiş örtü çekeceksiniz bakın. Çünkü burada artık bir bıkkınlık durumunuz var arkadaşlar. Sevgili koç arkadaşlarım. Geçmişe örtü çekiyorsunuz. Veya bazı arkadaşlarım sorumluluk altına da girebilir. Şurada etki altında kaldığı kişiyle bir olup sorumluluk altına da girebilir. Büyük bir sevginin altına imzasını atabilir. Bu da olabilir. Çünkü ihtişam var bakın. Lüks var, gurur var burada. Aşk var. Risk alma durumunuz var. Hepsini çağrıştırdığı için genel yorum Mart ayı. Aşk, iş, sağlık, ardından mücadele bekliyor sizi bakın. Kendinizi ispatlama durumunda kalabilirsiniz. İş hayatınızda olabilir, aşk hayatınızda olabilir, sağlık sorunlarınız olabilir veya karşınızdaki köstekçiler, destek olmayanlar olabilir, sizin iyi olmanızı istemeyenlere karşı bir mücadele durumunuz olabilir. Biraz böyle zorlu bir süreç sizi bekleyebilir. Çünkü ardından bakın burada bir denge kaybı var. Risk alma durumunuz var. Buradaki bu mücadeleden hırs yapabilirsiniz. Bundan dolayı dengeniz kayabilir arkadaşlar. İş hayatındaki rekabet olabilir. Sağlık sıkıntısı olabilir. Aşk hayatınızda rekabet durumları olabilir. Aileleriniz onaylamayabilir. Hani ben tahmini söylüyorum bakın. Bu savaşın ardından burada bir denge kaybı, bir risk alma durumunuz var. Ama bitiyor bakın. Burada verimlilik geldi. Bu korku da neyin nesi? Bakın burada verimliliği elde edeceksiniz. Kazanacaksınız siz. Verimliliği elde ettikten sonra bu korku sizin için şu. Ben savaşı, macerayı işte kazandım. Verdiğim mücadeleyi kazandım. Ben artık yeni bir maceraya atıldım. Acaba benim bu güzel düzenim bozulur mu? Şu düzenim bozulur mu korkusu bu. Bence düşünmeyin. Çünkü ustalık bir birliktelik olabilir bakın bu. Aşk hayatınızda olabilir arkadaşlar. Ustalıca birlikteliği elde etmiş olabilirsiniz. Veya ustaca iş hayatına atılma durumu da olabilir. İş kurabilirsiniz. Sağlıkta başarılı olabilirsiniz. Bakın çok güzel bir kart. Ardından adalet. Doğru yargı yapabilirsiniz. İçsel mahkeme yapabilirsiniz. Miras durumlarınız olabilir. Neden olmasın? Bundan dolayı mahkemeniz olabilir. Bakın Aziz var burada. Güven kartı var. Maneviyata yönelme durumlarınız var. Mahkemeyle yan yana gelmiş olması bu bir alacak durumu olabilir. Miras durumlarınız olabilir. Bir şeyler artık siz düşünün arkadaşlar. Bu tür şeyleriniz olabilir bakın.
Hakkınızı alacaksınız. Buna inanıyorum. Şu anki açılımda ben bunu hissedebiliyorum. Biraz bundan dolayı burada bir kriz durumunuz oluşabilir. Sevgili Koç burcunun güzelleri, biraz hafif hafif. Bu küçük bir rahatsızlık da olabilir. Bir baş ağrısı da olabilir bakın. Ardından hedef belirliyorsunuz. Çünkü buradaki gelen güzelliklerin ardından bir hedef belirleyeceksiniz. Mart ayının sonuna doğru. Nasıl bir hedef belirleyeceksiniz? Ben bir bakayım bakalım arkadaşlar. Nereye doğru gidecek misiniz? Belirlediğiniz hedefle çok güzel yere doğru gidiyorsunuz. Güzel haberler. Bu bir evlilik olabilir arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi. İş üstüne iş kurma durumları olabilir. Güzel haberleriniz geliyor. Bakın çok güzel bir kart geldi. Yardım göreceksiniz. Yollarınızın açılmasına yardımcı olabilirler. Çünkü burada araba kartı var. Bir yol çizeceksiniz. O yolda ilerlemek için yardım göreceksiniz bakın. Sizi seven insanlardan, sizi destekleyenlerden yardım göreceksiniz demektir. Güzel haberler geliyor. Belki de iş başvurusu yaptınız. Şehir dışı olabilir, yurt dışı olabilir. İş başvurusu yapmış olabilirsiniz. Güzel haberler yolda geliyor sizlere arkadaşlar. Çok güzel, harika. Sevgili Koç burcunun güzelleri, genel olarak baktığımızda kötü görünmüyor. Ne diyor size? Kötülük yapanlar her kim ise lütfen geçmişi affedin diyor. Bakın, affedin sevgili Koç burcunun güzelleri. Yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin hafifliğini, huzurunu yaşa. Açılımda kötü hiçbir şey yok arkadaşlar. Güzel çıktı açılımımız. Evet sevgili Koç burcunun güzelleri, bu açılımımızın da sonuna geldik. Her şey gönlünüzce olsun sevgili arkadaşlar. Güzel bir Mart ayı geçirmeniz dileğiyle diyorum. Efendim bu açılımımı beğendiyseniz beğeni butonuna basmanızı rica ederim. Abone olmayan arkadaşlarımız var ise abone olurlarsa kitlemiz daha çok genişleyecektir. Açılımlarımız tüm hızıyla devam edecektir. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın güzeller.